Bugün burada türev uygulamalarından çarpım halindeki fonksiyonların türevlerinin alınımını anlatacağız. Neymiş? Y eşittir u çarpı v ise u bir fonksiyon, v bir fonksiyon. Y'nin türevini aldığım zaman o zaman u'nun türevi çarpı v artı u çarpı v'nin türevi oluyor. Bu basit görünür, güzel bir görüş ama bazı kitaplarda dy bölü dx eşittir du bölü dx çarpı v artı dv bölü dx çarpı u şeklinde bulabilirsiniz. U'nun türevi çarpı v, v'nin türevi çarpı u şeklinde görebilirsiniz. Bu yüksek matematikte daha anlaşılır. Y hangi değişkene bağlı, u hangi değişkene bağlı burada net olarak görebiliyoruz. Ama ilk alıştırma düzeyinde bu şekilde kullanmak pratik oluyor. O yüzden ben bir tane örnek yapayım. Örnek olarak y eşittir 6x küp artı 4x çarpı x kare eksi 5x şeklinde bir ifadeyi alayım. Bu ifadede bu u yerine gelmiş oluyor. Bu da v yerine gelmiş oluyor. Görüyor musunuz? U x'e bağlı, v de x'e bağlı. Yani u fonksiyonu x'in bir kuvvetleri ve çarpımlarından oluşan bir ifade. O zaman ben alıyorum şimdi. İlk ne dedik? U'nun türevi dedik. Üşenmeyelim, yazalım tek tek. 4x'in türevi çarpı x kare eksi 5x'in aynısı artı 6x küp artı 4x'in aynısı çarpı x kare eksi 5x'in türevi. Bu koyduğum işaret türev işareti oluyor. Türevini alırsam 18x kare. Ne yaptım? 3 ile 6'yı çarptım. 18. 3'ü bir azalttım. Kare oldu. 2 oldu yani. 4 çarpı 1. X'in üzerinde 1 vardı. 1 azaldı. 0. X üzeri 0 1 oldu. Ve ortalıktan kalktı. Çarpı x kare eksi 5x artı 6x küp artı 4x. 2 başa geliyor. 2x eksi 5 şeklinde türevi almış olduk. Türev esasında burada bitti. Ama ve lakin burada parantez çarpımı yapıp tek ifade haline de getirilebilir. Ne demek bu? 18x kare ile x kare çarpılınca 18x üzeri 4 5 kere 8 40, 50, 90 oluyor. Eksi artı ile eksinin çarpımından 90x küp artı 4x kare artı ile eksinin çarpımından eksi 20x artı 6x küp ile 2x çarpılırsa 12 x üzeri 4, 6 ile 5 çarpılırsa eksi 30x küp artı 8x kare eksi 20x. Evet. Çarpmada hata yaparsam olabilir, insanlık hali, kontrol edersiniz. Ne oldu şimdi? 18 x üzeri 4 ile 12x üzeri 4 aynı. Toplayalım. 20, 30 tane x üzeri 4 yaptı. 90 x küple o eksi 30 x küpü toplarsak eksi 120 x küp yaptı. Biraz büyük sayılar seçmişiz. 4x kare ile 8x kareyi toplarsak 12 tane x kare yapar. Eksi 20x ile eksi 20x'i toplarsak eksi 40x yapar. Artık bunu x parantezine al. İşte 10 pardon 2 parantezine alabilirsin. 4 parantezine alabilirsin. Al alabildiğin kadar istediğin şekle şemale sokabilirsin.